Herkese merhaba. Doğa ve Çevre YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde çalışan bir grup araştırmacı, doğal ve yapay fotosentezin iyi taraflarını bir araya getirerek hibrit bir fotosentez sistemi geliştirdi. Bitkiler fotosentez yaparak ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürür. Ancak yeryüzündeki yaşam için hayati öneme sahip bu süreç hayli verimsizdir. Bu durumun nedeni bitkilerin üzerlerine düşen güneş ışığının ancak çok küçük bir kısmını toplayabilmesi. Uzun yıllardır üzerine araştırmalar yapılan bir konuysa yapay fotosentez. Pek çok araştırmacı grubu fotosentezi laboratuvar ortamında gerçekleştirerek güneş enerjisinin kimyasal enerjiye dönüştürülmesi üzerine çalışmalar yapıyor. Fakat şu an için yapay fotosentezin de pek verimli olduğu söylenemez. Elektrokimyasal malzemeler ışığı bitkilere göre daha verimli bir biçimde toplayabiliyor. Ancak toplanan ışık enerjisi verimli bir biçimde kimyasal enerjiye dönüştürülemiyor. Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde çalışan bir grup araştırmacı doğal ve yapay fotosentezin iyi taraflarını bir araya getirerek hibrit bir fotosentez sistemini geliştirdi. Profesör Doktor Peidong Yang önderliğindeki araştırmacılar nano parçacıklar kullanarak doğal olarak fotosentez yapmayan bir bakteriye fotosentez yaptırmayı başardı. Doktor Kelsey ve arkadaşlarının yaptığı araştırmanın sonuçları ise Science dergisinde yayınlandı. Yarı iletken kadmiyum sülfit nanoparçacıkları ışık enerjisini toplayabiliyor. Morella bakterileri ise bu enerjiyi kullanarak karbondioksitten asetik asit sentezleyebiliyor. Deneyler nanoparçacıklardan ve bakterilerden oluşan bu sistemin günler boyunca verimli bir biçimde ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürebileceğini gösteriyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.